Sanal Jetçi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine mod serimizde böyle cıngıllı culalı güzel bir Renault Premium ile sizlerleyiz. Hemen böyle gidelim. Çekicimizi bir alalım. Ondan sonra slotlarına vesairelerine, sürüşlerine bakalım. İki farklı çeşit var. İkisinin arasında biri düşük şasi, biri de büyük şasi için böyle depolar böyle zaten şurada depo farklılıklarını görebiliyorsunuz. Onun için ayarlanmış olduğunu düşünüyorum. Eğer tespit edemediysem farkı arkadaşlardan buradan özrümü de dileyelim. Mod bildiğim kadarıyla zaten önde Reputed imzası var. Digorlu Umut, Osmancan Aydoğan zaten burada da kendi <laughs> adını koymuş kardeşim. Eline koluna sağlık, güzel bir mod olmuş. Hemen şöyle slotlarına geçeyim. Sonrasında sürdükten sonra bir büyük daha teşekkürümüzü ederiz. Fazla bir slot yok. Yani arkadaşlar şey demiş, biz zaten yapmamız gereken her şeyi yaptık. Fazla oynamayın. Biz yapılması gereken her şeyi güzel şekilde oturttuk demişler. Şşş, burada şaseden ötürü bir depo seçeneğimiz var. Şu şekilde görüyorsunuz. Low deck'le normal geçiyor. Low deck'le gidelim. Piyasa yapmayacağız ama yine de fazla böyle yardırmadan gideriz. Bir tane zaten motor seçeneği var. dört yüz altmış beygir. dört tane vites seçeneği var. Ben şu Opti Driver'ı seçeyim. on iki vitesle gidelim. İç mekanda şöyle iki farklı seçenek var. Bir burada manuel, bir de burada otomatik vites. Ben manuel oynadığım için abi vites kutusunu dolduralım. Böyle daha da iyi hissettirir beni en azından oynarken. İçeri geleceğim. Dış boyalarına geçeyim. Dediğim gibi arkadaşlar sağ olsunlar her şeyini hazırlamışlar. Yakışan bütün renkleri de koymuşlar buraya. İşte grisi, parlament mavisi, kırmızısı. Burada zaten bizim seçtiğimiz, seçebileceğimiz renkler mevcut ama en çok grisi hoşuma gitti benim. Ben o yüzden bununla oynayacağım bugün. Dış slotlara gelecek olursak şurada hemen üç tane panjur seçeneğimiz var. Boyalı, plastik ve krom. Şu alt taraflar plastik olduğu için ben burayı da plastik seçeceğim. En azından görüntünün bütünlüğü olsun. Bir de far içleri falan bayağı böyle karartılmış. O yüzden bu birbiriyle uyması için bunu ben plastik seçiyorum. Lastiklerime geçiyorum. Lastiklerimde dört tane yine moda ait seçenek var. Premium, Premium krom olarak geçiyor. Jant da beraberinde değişiyor. Premium midilli. Bunlar tahminim ee, ufak oldukları için midilli jantlar Low'deki uyarlanmış diye düşünüyorum ben. Şöyle yapayım. Buraya geliyorum. Jantta da zaten premium jantım var. Diğerlerini işte denemek istemiyorum. Gayet güzel duruyorlar. Depo kapağımın üstünde bir tane yan eteklik var. Bu da gayet güzel yapılmış. Sonrasında arka lastiklere geçiyorum. Arka lastiklerimde midilli krom ve normal premium midilli var. Bunlar da yine yüksek lastikler. Ama tabii biz şu yeni moda olan Lastikleri dışarıda kafa basık şahinler gibi yapmayacağız. Biz normal tırcı modunda yapalım. Daha güzel görüneceğini düşünüyorum ben. Şu arkada bayağı reflektörlerimiz falan var. Şunu bir satın alalım önce. Sonrasında böyle ufaktan da bir sürüş yaparız. Keyfimize bakarız. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Bialystok'a göndereyim ben bu makineye. Şuradan da hemen kendimi de Bialystok'a göndereyim yanına. Makinenin hızlıca böyle sürüşe başlayalım. Yani keyifli bir mod. Görüntü olarak çok güzel. Detaylar olarak çok güzel. Şimdi zaten içindeyken içinden de bahsedeceğim. Ya bayağı böyle uğraşılmış, emek verilmiş bir mod. Ama ya benim şahsi fikrim keşke slotları bizim seçebileceğimiz şekilde ayarlansaydı çok çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Camlar filmli bu arada. Üstte perdelerimiz var. Yukarıda zaten her zamanki gibi takomuz mevcut. Perdeler arkaya kadar devam ediyor. Görüyorsunuz önde zaten şu çaprazda var. Çaprazdan bitip arkaya kadar devam ediyor. Yatağın orada güzel bir böyle store koymuşlar. Desenli bir store. Yatakta böyle işlemeli bir yatak. Yattığımız yerde güzel bir nevresim ve yastık. Ortada bir tane Anadolu Kartalı mevcut. Ben bunu Konyaspor'a ithafen olduğunu düşünüyorum ama öyle değilse de arkadaşlar beni uyarabilirler. Burada güzel bir teybimiz var. Teybin markasını Kenwood galiba ya. Kenwood diye düşünüyorum ama ismi tam okuyamadım. Startımızı verelim ufaktan. Yolculuğumuza başlayalım diye düşünüyorum ben. Yol bilgisayarı deaktif. Kornamızın sesi bu şekilde. Vitesimiz maalesef hareket etmiyor. Sadece görüntü olarak mevcut. Dıştan da makine zaten şöyle gözüküyor. Ben şuradan hemen far ayarlarından ön ve tepeleri de açayım. Sonrasında bir de saatimizi ne yapalım? yirmi iki yapsak. Zaten modun güzelliği burada meydana çıkıyor yani. Görüyorsunuz canavar gibi böyle farları falan böyle bayağı güzel rework edilmiş bir mod. Hemen şöyle ufaktan bir sürüş videosu yapalım. Tabi iç kabin ışığımız mevcut. Bunu kapatamıyoruz. Ben belki şeyle uyarı ışığıyla kapatılabilir diye düşündüm ama kapatılmıyor. Çok sorun değil. Şöyle ufaktan sürelim. Sesi de farklı bir tık. Alıyorsunuz zaten sesini. Yani benim hoşuma gitti. Dış görüntü olarak zaten enfes bir mod. İç olarak bir de vites sesleri böyle bakın. Böyle vites değiştirince havaların sesleri falan gayet güzel geliyor. Retarder böyle ilk kademedeyken cayır cayır böyle ötmüyor. Retarderı kapatayım. Şöyle ufaktan böyle gazlama moduna doğru geçelim.
Ama bunu tabii süreceksen dışarıdan sürmen lazım. Dışarıdan daha güzel olacağını düşünüyorum. Böyle ayna altı küpeler, önden işte yani görüyorsunuz ledler, metler vesaire. Araba böyle zaten canavar gibi duruyor. Yapan arkadaşların, kardeşlerin eline sağlık. Yani yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Tabii modu okudum ama Harun Aras, Igor Lumut ve Osman Can Aydoğan'ın rework'üyle yapıldı diye biliyorum ben. Yanlış bir şey söylüyorsam da affola, onu da mutlaka açıklamada sizin uyarılarınızla düzeltiyor olurum. Araç resmen ışık paketi, yani bir ses paket aksor vardı hatırlarsanız geçtiğimiz videolarda. Şöyle şuraya bir yere şeyini koyayım. Linkini koyarım. Bu da resmen ışık paket olmuş yani. Baya böyle güzel düzenlenmiş. Geri viteste görüyorsunuz. Çalışma ışığı zaten önemli olan şu. Çalışma ışığı da mevcut yani, çalışıyor. O da ince düşünülmüş bir detay olmuş. Şöyle içeriye geçelim. Biraz böyle gazlayalım. Haritamı da açayım. Nerede bitirelim? İleride benzinlikte bitirelim. Yol çizgilerine gelir gelmez araba o feedback'i güzel veriyor. Hani güzel ayarlanmış, boş yapılmış bir makine değil. Ne makineler gördük. Üzerinde led yok. Ne ledler gördük. İçinde çalışılmış araba yok. Bu her şeyle içinde çalışılmış bir araba. Feedbackleri, bilmem neyleri, ışıkları, sesi. Şöyle dinlerseniz zaten gayet güzel oluyor. Ama gözüme çarpan bir şey var. Sanki e, bir kırk üçteki ışık ayarlarında bir farklılık oldu. Yani karşıdan gelen arabaların farları farklı. Aracın kendi farları farklı. Şöyle dışarıdan da hemen göstereyim. Çok böyle parlama mevcut, görüyorsunuz. Şurada da hani güzel duruyor, böyle cıngıllı cıngıllı duruyor ama tabii sistemi düşük olan kardeşler için biraz böyle sıkıntı yaratabilir bu. Çok önemli mi bilemedim. Ama yani dediğim gibi o düşük sisteme sahip kardeşler de oynayabilsin diye buralarda böyle ufak düzeltmeler, iyileştirmeler yapılabilir. Hadi ben benzinliğe kadar yardıra yardıra bir gideyim bakayım. Ama tabii önümdekiler baya baya fren yapıyor. Bu sefer yük almadım. Yekten gideyim diyorum. Hep böyle tır sürecek oluyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Tutuyoruz, arkamıza yük bağlıyoruz. Bir de makinaların saf gücünü görmüş olalım yani. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani asıldım mı gidiyor makina. Gitmiyor değil, arkasında yirmi ton varken de gider. Bana mısın demez diye düşünüyorum. Tabii biraz hızlı girdik. Allah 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 Allah.
Aa, bir detay daha fark ettim. Şimdi normalde vitesimiz on birdeki vites. Şimdi dokuza çektim. Bak yediye çekiyorum. Görüyorsunuz hemen göstergenin yanında ışıkları yakıyor. Zaten retarder Renault'da çekildiği zaman en azından Premium'dur, işte Magnum'dur vesairedir, onlar da göstergenin yanında o yeşil ışığı hemen yakıveriyordu bize. Bunda bir de bunun olması gayet güzel olmuş. Şöyle videomuzu da şurada tamamlamış olalım. Aracın dengesi bu arada gerçekten çok güzel. Ben stiffness'lar falan bayağı böyle eksilerde oynuyorum. Ona rağmen hani yatmadı. Dediğim gibi düşük sistem olan kardeşlere ışıklarda bir tık iyileştirme yapılabilir. Çok çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Şu haliyle tam fotoğrafçı işi. Fotoğrafı çek, at Instagram'a, beğenileri kap. Ama yani arkadaşlar bizi duyarsa düşük bütçesi olan, düşük sistem olan kardeşlerin oynayabilmesi için ışıklarda bir düzenlenme yapılması gerek diye düşünüyorum. Özellikle iç kabin ışığını en azından uyarı ışığıyla açıp kapatabilmek daha güzel olur. Dıştaki ışıklar evet ona bağlı ama kabin ışığı maalesef fara bağlı. E biliyorsunuz ki içten sürüş yaparken de o kabin ışığı bayağı etkiliyor. Şöyle şunları açayım. Park halinde bırakayım ben makineyi. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Kısa bir video mu olduğu anlamadım. Sohbet, muhabbet, aracı yap vesaire derken zaman çabuk geçti. Umarım beğenmişsinizdir. Yapan arkadaşların ellerine kollarına sağlık. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike butonuna köküne kadar basmayı sakın ha sakın ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.